Müslüman bir ülkenin hızla batıya açılma çabası. Alkol serbestliğinin konuşulmaya başlanması, geceleri çölün ortasında yükselen dev kulüpler, lazer şovları, elektronik müzik festivalleri. Bir zamanlar yasak olan konserlerin şimdi binlerce insanla dolması, dünyaca ünlü DJ'lerin Riyad sıcağında sahne alması. Hollywood yıldızlarının kırmızı halıda yürüdüğü film festivalleri, YouTuber ve influencer akımları. Formula 1 pistlerinin parıltısı, dünyanın en pahalı futbol yıldızlarının bölgeye taşınması. Suudi Arabistan'ın baş döndüren dönüşümü. Peki bu dönüşümün ardında aslında ne var? Futbol, yumuşak güç ve küresel imaj dönüşümü.
What do you say to the people who charge that part of sports washing?
Well, if sports washing going to increase my GDP by 1%, and then I will continue doing sport washing.
Futbol olmasaydı bu ülkeyi yarım saat bile idare edemezdim. Bu söz eski Portekiz Başkanı Antonio de Oliveira Salazar'a ait bir söz. Futbol insanları çekmenin en kolay yollarından biri. Suudi Arabistan ise dünya futbolunda paranın en çok döndüğü yer. Suudi Arabistan'ın son dönemde attığı adımlar küresel sahnedeki imajını ve ekonomik yapısını hızla dönüştürme arayışının çok boyutlu bir yapısıdır. Bu hamleler ülkenin petrole dayalı ekonomisinden uzaklaşma ve kendisini bir eğlence, teknoloji ve spor merkezi olarak konumlandırma hedefi olan Vizyon 2030 stratejisinin temel taşlarını oluşturuyor. Bu kapsamda futbol en önemli ve en görünür araç olarak kullanılıyor. Suudi Arabistan'ın futbola yaptığı devasa yatırım, basit bir spor sevgisinin çok ötesinde stratejik bir yumuşak güç hamlesidir. Bu stratejinin ana hedefleri küresel tanınmışlık kazanmak, uluslararası imajı dönüştürmek ve bir eğlence ekonomisi oluşturmaktır. 2023 yılında zirveye çıkan bu çabalar, Suudi Profesyonel Ligi'nin kalitesini ve görünürlüğünü beklenmedik bir hızla yükseltmek üzere odaklandı. Devletin egemenlik fonu olan Kamu Yatırım Fonu'nun ülkenin en büyük 4 kulübünün hisselerinin çoğunluğunu devralması bu stratejinin finansal temelini oluşturdu. Kamu Yatırım Fonu'nun sınırsız sayılabilecek finansal gücü, Avrupa'nın önde gelen liglerindeki en büyük yıldızları cezbetmek için kullanıldı.
Cristiano Ronaldo'nun 2023 yılının başında El Nasr'a transfer olması bu dönüm noktasının fitilini ateşledi. Ardından Karim Benzema, Neymar, Sadio Mane, Riyad Mahrez ve N'Golo Kante gibi Ballon d'Or kazanmış veya Şampiyonlar Ligi zirvesi yaşamış ikonik oyuncular Avrupa'daki kariyerlerinin zirvelerinde veya sonlarına yaklaşırken rekor maaşlarla Suudi kulüplerine akın etti. Bu transferler Suudi Profesyonel Ligi'nin uluslararası yayın haklarının değerini artırdı ve ligin küresel medya takibini katladı. Artık futbol severler dünyanın en iyi oyuncularından bazılarını izlemek için Suudi Arabistan Ligi'ni takip etmek zorundalar. Bu durum ülkenin ismini sürekli pozitif ve heyecan verici bir bağlamda gündeme getiriyor. Bu devasa yatırımın en çok tartışılan yönü sport washing iddialarıdır.
What do you say to the people who charge that part of sports washing?
Well, if sport washing going to increase my GDP by 1%, and then I will continue doing sport washing.
Eleştirmenler Suudi Arabistan'ın bu sportif başarıları ve küresel ilgi odağı olmayı insan hakları karnesi gibi eleştirel konuları gölgede bırakmak için kullandığını öne sürüyor. Ancak Suudi yetkililer ve destekçileri bu yatırımların genç Suudi nüfusu için sağlıklı yaşamı teşvik etmek, yerel yetenekleri geliştirmek ve ülkenin eğlence sektörünü canlandırmak gibi iç hedeflere hizmet ettiğini savunuyor. Ne olursa olsun futbol ülkenin karmaşık küresel imajını parlatma ve modernleştirme anlatısı destekleme görevini üstlenmiş durumda. Petrol zengini ülkelerin son yıllarda en çok kullandığı yöntemlerin başında futbol geliyor. En son Katar'da yapılan Dünya Kupası'nda Katar'ın bu organizasyona harcadığı para eski organizasyonlara fark atmıştı. Kısaca futbol, Suudi Arabistan başta olmak üzere petrol zengini Arap ülkelerinin en çok kullandığı yöntem. Robot vatandaşlık ve Neom projesi, fütürizm ve teknoloji. Futbol sahasındaki hamleler kadar iddialı olan diğer bir alansa fütürizm ve teknolojidir. Suudi Arabistan dünyaya kendini sevdirmek için teknoloji alanında da çeşitli yöntemler kullanmıştı. Suudi Arabistan 2017 yılında Hong Kong merkezli Hanson Robotics tarafından geliştirilen insansı robot Sophia'ya vatandaşlık veren ilk ülke olarak tüm dünyanın dikkatini çekti. Bu hamle ülkenin teknoloji ve yapay zeka alanındaki liderlik iddiasını sembolize ediyordu. Sopina'ya vatandaşlık verilmesi, Suudi Arabistan'ın geleneksel imajının aksine geleceğe dönük ve teknolojik gelişmelere açık bir ulus olduğunu gösterme çabasıydı. Bu durum ülkenin geleneksel kurallarının geleceğin teknolojik vizyonuna uyarlanma potansiyelini de vurguluyordu. Bu eylem doğrudan Neom projesinin fütüristik vizyonuna gönderme yapmaktadır.
Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın en iddialı ve tartışmalı projesi olan Neom, 500 milyar dolarlık devasa bir mega şehir girişimidir. Kızıldeniz kıyısında inşa edilmekte olan bu proje tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışacak ve insandan çok robotun yaşayacağı ve en ileri teknolojilerin kullanılacağı bir gelecek laboratuvarı olarak tasarlanmıştır. Neom'un amacı Suudi Arabistan'ın ekonomik çeşitlendirme hedefini somutlaştıran bir projeydi. Petrole bağımlılığı azaltmak, küresel yetenekleri ve yatırımları çekmek için tasarlanmıştı. Bu proje Suudi Arabistan'ı küresel bir teknoloji, inovasyon ve sürdürülebilir yaşam merkezi olarak konumlandırmayı hedeflemişti. Neom, ülkenin modern ve vizyoner yüzünü dünyaya gösterme amacıydı. YouTuber ve etkileyici pazarlama, yeni nesil imaj. Son yıllarda Suudi Arabistan'ın soft power, yani yumuşak güç stratejisi, dünya çapındaki ünlü isimleri, spor organizasyonlarını ve sosyal medya fenomenlerini davet ederek ülkenin imajını iyileştirmeye çalışma üzerine kurulu. Formula 1, büyük boks karşılaşmaları, konserler, dev yatırımlar ve medya influencerları bu çabanın bir parçası. Dünyaca ünlü YouTuber Mr. Beast'i de kullandı. Hatta Türkiye'den Orkun Işıtmak bile Mr. Beast'le Suudi Arabistan'a gitti. Suudi Arabistan'da dünyanın en büyük YouTuber'ı Mr. Beast'in bir tema parkı açması ve bu etkinliğe Türkiye'den Orkun Işıtmak gibi popüler içerik üreticilerinin katılması yalnızca bir eğlence haberi değil, Suudi Arabistan'ın çok boyutlu yumuşak güç yani soft power ve imaj aklama stratejisinin çarpıcı bir örneğidir. Suudi Arabistan uzun süredir uyguladığı Vizyon 2030 programının bir parçası olarak petrole dayalı ekonomiden uzaklaşmayı ve kendisini dinamik, teknolojiye açık ve eğlence merkezi bir destinasyon olarak yeniden konumlandırmayı hedefliyor. Bu dönüşümün önündeki en büyük engelse ülkenin insan hakları karnesi, ifade özgürlüğü kısıtlamaları ve özellikle Cemal Kaşıkçı cinayeti gibi olaylarda zedelenen uluslararası imajıdır. İşte tam bu noktada ünlü YouTuber'lar ve sosyal medya fenomenleri devreye girmekte. Ülkenin karanlık yönlerini devasa ve ışıltılı projeler aracılığıyla gölgede bırakmak. Mr. Beast'in tema parkının açılışı gibi etkinlikler yüz binlerce gence ulaşarak Suudi Arabistan'ı eğlenceli ve havalı bir yer olarak tanıtmayı sağlar. Bu durum eleştirel, siyasi ve sosyal konuların yerine eğlence ve tüketim odaklı bir imajı yerleştirir. Geleneksel medya kanallarına kıyasla YouTuber'lar ve fenomenler genç kuşak üzerinde çok daha büyük bir etkiye sahiptir. Suudi Arabistan en büyük küresel yıldızları ve bölgesel fenomenleri kullanarak Batı ve yerel genç kitlelere doğrudan ve süzgeçten geçirilmiş bir pozitif mesaj iletir.
YouTuber'lar genellikle bağımsız ve samimi figürler olarak algılanır. Suudi Arabistan hükümeti veya kamu yatırım fonu tarafından finanse edilen bir projeyi bu ünlülerin tanıtması, bu projelerin devlet güdümünde olduğu gerçeğini yumuşatır ve daha organik bir popülerlik algısı oluşturur. Mr. Beast gibi içerik üreticilerinin bu tür etkinliklere katılımı kaçınılmaz olarak maddi kazanç karşılığında gerçekleştirilmektedir. Bu durum içerik üreticilerini büyük bir etik ikilemle karşı karşıya bırakır. Bu fenomenler Suudi Arabistan'dan aldıkları yüklü ödemeler karşılığında ev sahibi ülkenin insan hakları ihlalleri veya ifade özgürlüğü gibi hassas konularda eleştirel dil kullanmaktan kaçınırlar veya bu konuları tamamen görmezden gelirler. İzleyicilerine sundukları Suudi Arabistan deneyimi, ülkenin yetkilileri tarafından titizlikle tasarlanmış, kontrol edilmiş ve cilalanmış bir deneyimdir. Milyonlarca takipçiye sahip olan bu küresel ve bölgesel figürlerin gittikleri yerin etik ve politik koşullarını göz ardı etmesi, izleyicilerine karşı olan sosyal sorumluluklarını yerine getirmemeleri anlamına gelir. Bir tema parkı açılışında bulunmak, dolaylı olarak ev sahibi rejimin politikalarını ve imajını meşrulaştırmaya hizmet eder. Fenomenler genellikle bu tür işbirliklerini profesyonel bir iş anlaşması olarak savunabilirler. Ancak içerik üreticilerinin gücü ve etkisi göz önüne alındığında sadece bir ticari anlaşma olmanın ötesinde büyük bir etik ve politik boyutu vardır. Zira bu paranın kaynağı eleştirel bir rejimin uluslararası imajını düzeltme çabasıdır. Mr. Beast'in tematik parkı ve Orkun Işıtmak'ın da dahil olduğu bu tür etkinlikler Suudi Arabistan için modern bir reklam kalkanı işlevi görmektedir. Bu etkinlikler ülkenin küresel algısını sadece bir eğlence ve teknoloji merkezi olarak daraltmaya çalışırken, ünlü YouTuber'larsa bu stratejinin gönüllü veya parayla ikna edilmiş yüksek profilli elçileri haline gelmişlerdir. Müslüman kimliğinden uzaklaşıp Batı'ya şirin görünmek isteyen Suudi Arabistan bu tür influencerları kullanmaya devam edecektir.